Merhabalar. Bu videoyu izlediğinize göre internet erişiminiz ve bir elektronik cihazınız var demektir. Oysa bugün Türkiye'de üç milyon çocuk ve gencimizin internete erişimi yok. Belki bir o kadarının da cep telefonu ve bilgisayarı. Biliyoruz ki belirsiz bir süre daha eğitimi, öğretimi yüz yüze yapamayacağız. Uzaktan eğitimle kayıpları olabildiğince gidermeye çalışacağız. Peki internete erişimi uzaktan eğitim için gerekli donanımı olmayan çocuk ve gençlerimiz için ne yapacağız? Anayasal bir hak olan fırsat eşitliği nasıl sağlayacağız? Tüketici Birliği Federasyonu sizlere sesleniyor. Yaşadığımız bu olağanüstü dönemde gelin toplumsal dayanışma gücümüzü harekete geçirelim. Modeli eskidi diye bir kenara attığımız bilgisayarları, cep telefonları, laptopları elden geçirip çocuklarımıza ve gençlerimize ulaştıralım. İnternet erişimi olmayan öğrencilerimizin internet giderlerini üstlenelim. Gelin geleceğe bağış yapalım.